Merhaba. Şimdiye kadar ihmal ettiğimiz bazı fiziksel mekanizmalar vardı. İşte bunlardan en önemli iki tanesi belki de Early Effect, BJT'ler için Early Effect, bir de Channel Length Modulation dediğimiz iki fiziksel mekanizma. Şimdi biz bir transistörün akım gerilim grafiğini düşünürsek eğer, örneğin bir BJT için VBE ve ID'yi çizdik, değil mi? VB ve ID'yi çizdik. Bunun denklemini de yazalım. Tabii şu IC olacak. Kolektör akımı ve VBE. Şimdi bu gösterdiğimiz zaman nasıldı? IC eşittir IS üzeri VBE bölü VT. Fakat burada neye olan bağlılığı biz ihmal ettik? VCE, değil mi? Kolektör emitör arasındaki gerilim hiçbir etki göstermiyormuş gibi düşündük. Onun yansıması da zaten şöyle olmuştu. Başka bir anlamda çizersek neyi çizebiliriz bir de? VCE ve IC grafiğini çizebiliriz, değil mi? O da böyleydi. İşte şu bölge doyma bölgesi BJT için, bölge ileri aktif bölge. Tabii şu an bunu gerçeğe yakın çizdim. Aslında bunu dümdüz gösteriyorduk biz ve sonsuz bir direnç var gibi düşünüyorduk kolektör ve emitör arasında. Tabii AC küçük sinyal bakımından incelediğimiz dolayı. Fakat böyle değil gerçekte. Bunun fiziksel mekanizmasını burada tartışmayacağım. Çünkü burada fiziksel mekanizmaları tartışmıyoruz bu ders kapsamında. Sadece bunun etkisini, yani şu sonlu direncin etkisini biz küçük sinyal modeline nasıl katarız ve bunun öneminden bahsedeceğim. Buraya çizdiğimizde bir VA dediğimiz early effect gerilimi oluyordu hatırlarsanız. Bunun bizim için şu kapsamda fiziksel mekanizması çok önemli değil. Önemli olan bunu küçük sinyale nasıl katabileceğimiz. Biz küçük sinyal modelini yaptığımızda bir BJT için ne yaptık? İşte hibrit modeli çizelim. Bir common emitter amplifier düşünelim.
Bu VB'ydi değil mi? GM çarpı VB olarak bir akıma dönüştürüyordu bunu kolektörde. Sonra da yüke aktarıyorduk. Fakat işte bu early effect'in etkisiyle burada bir sonlu direnç oluşacak. Küçük RO dediğimiz transistörün kendi parametresi bu. Bu parametre akıma bağlı. Early effect'e bağlı VA bölü IC. Akım ne kadar büyükse o kadar küçülecek. Biz şu ana kadar neden ihmal ettik bunu? Zaten bir çok da büyük olmayan direnç takıyorduk. Çünkü çok büyük direnç takmak orada çok fazla gerilim düşümüne sebep olur. Bu da zaten transistörümüzü çok yüksek gerilimler kullanmıyorsak eğer doyma noktasına sokacaktır. O yüzden hani 5K'lık, en fazla 10K'lık dirençler kullandık. Halbuki RO'nun mertebesi bayağı büyük. 50K olabilir, 100K olabilir. Fakat bunun önem kazanacağı bir nokta var. Oraya geleceğiz. Biz transistörleri yük olarak, yani direnci oradan kaldırıp transistörü yük olarak kullandığımız zaman biz hep şu yapıları inceledik farkındaysanız. Kazanç almak için buraya bir kolektör direnci bağladık. Zaten genelde de yük sürüyoruz, değil mi? Bu yük de çok büyük olmuyor. Ya bu RC ve RL'nin paraleli ne yapıyordu? RO'nun etkisini ortadan kaldırıyordu. Zaten domine ediyordu RC ve RL'nin paraleli. Fakat biz bakacağız ki artık şöyle yapılar kullanmaya başlayacağız. Buraya da bir PNP koyacağız. Bir bias gerilimi olacak. Çok önemli değil şimdilik. VI ve VO. Yükü de direkt buraya bağlamayacağız. Bu iç noktada bir kat olacak bu. Özellikle op-amp'lerin tasarımında göreceğiz bunu. Şimdi böyle baktığımız zaman bir direnç yok bizim taktığımız. Hiçbir şey yok. Bunun bir sonraki blok BJT'nin bazı olabilir. Bir MOSFET'in gate'i olabilir, değil mi? O yüzden artık ne önem kazanmaya başlayacak? Bu bir PNP bu arada. Bu da NPN. Artık şuradan gördüğümüz ve buradan gördüğümüz dirençler önem kazanmaya başlayacak. Onlara da ne diyoruz biz zaten? Bu dirençlere de RO diyoruz. Bir BJT için bu VA bölü IC. Aynısı MOSFET'te de var. MOSFET'te de işte kanal boyu modülasyon dediğimiz şey. Çünkü ne oluyor? MOSFET'in mekanizmasını çok az bahsedelim MOSFET'in mekanizmasından. Doymaya girdiği zaman kanal kısılmaya başlıyor, değil mi? Artık o elektronların etkisi direkt o kanaldaki elektronların değil de oradaki elektrik alanın kanal boyunca süpürülmesi etkisiyle drain ve source arasında bir akım geçimi oluyor, değil mi? Akım iletimi oluyor. Bundan dolayı orada da bir aslında bağlılık var. Bunun aynısını mesela şey için yapalım. MOSFET için yapalım. MOSFET için de biz neyi çizebiliriz? Şöyle bir VDS, bu da ID olsun. Şurada triode bölgesinde ya da lineer bölgede değil mi? Şurada nerede? Satürasyon bölgesinde. Satürasyon burası MOSFET için. Burası da lineer bölge ya da doğrusal bölge ya da triode bölgesi, bir sürü isim var. Bunu da early effect'e benzer bir şekilde çıkarabiliriz parametresini. Kanal boyu modülasyonu. Satürasyona giren bir transistörün kanal boyu modülasyonundan sonra fiziksel mekanizması, bu detayları için bakabilirsiniz kaynaklara. Bunun da lambda diye bir parametreyle bunu biz temsil ettiğimizi görüyoruz. İşte kanal boyu parametresi lambda ile ve RO'yu 1 bölü lambda ID olarak modelliyoruz. Lambda'nın birimi volt üzeri eksi 1 olmalı ki RO bir direnç olsun, değil mi? O yüzden bir Common Source Amplifier için MOSFET'te de artık şunu çizmemiz gerekecek. GM VGS burası. Burası da RO eşittir 1 bölü lambda ID. Yani biz MOSFET'i yük olarak kullanacağız. Ve yük olarak kullandığımız RO'dan artık bir kaçış yok. İhmal edilemeyecek düzeylerde RO'lar. Ve bu RO'ları hesaplayıp kazancı buna göre bizim hesaplamamız gerekecek. Yani iki mekanizma. Bir, Early Effect. İki, Channel Length Modulation. Ya da kanal boyu modülasyonu. Bu da early etkisi diye geçiyor. Özel bir isim zaten early. Yani bu RO'ları artık ihmal etmeyeceğiz. Başka çok daha burada fazla detay vermeye gerek yok. O yüzden burayı kapatalım burada. Görüşmek üzere.